Bu da amına.
Neye sövdün oğlum? Neye sövdün herkes aran bozuldu?
Cinlere sövdüm ben.
Ee,
Selamünaleyküm.
Herkesle aram bozulmaya başladı o sıra.
cinlere şunu mutele kendinden ama.
Evet.
Cinlere sövdün diye herkes aran bozulmaya başladı.
Evet.
Aa, niye sövdün amına?
Oğlum, ben ne yap? Kanka beni gaza getirdiler, ben de sövdüm. Yapacak bir şey yok. O sıra ş- aklıma o gelmedi.
Ha, cin de yaptı yani bunu.
Ya babam demişti, babam beni uyarmıştı. Onlara söversen ya kötü bir şey olacak ya da herkesle yavaş yavaş aram bozulacak. Her o da öyle oldu yani, aram bozuldu. Yani illa- Allah'tan kötü bir şey olmadı. Allah izin vermedi demek ki. Orasını biz bilemeyiz.
Oğlum cinlere sövdün diye niye arkadaşın kalmasın ki senin ama?
Kanka onları ben biliyorsun. Onlar sana ceza verirsen onlara söversen onlar da sana ceza verir. Benim de aram bozuldu. Yani ceza olarak galiba herkesle.
Hmm.
Bak hiçbir şeyim benim hiç her şeyim kusursuzdu. Sen biliyorsun benim ayardan tut her şeyimi. Ya her şey bozulmaya başladı birdenbire, hiçbir şey yolunda gitmemeye başladı. Artık ben eskiden çok böyle şey diyeyim, hızlı combo atıyordum. Bak combo da atamıyorum. Yani hiçbir şey yolunda gitmiyor. Anlatabiliyor muyum?